Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün elimde Newmix'in torpido bakım kremi var. Şimdi e, bu Türkiye'de üretilen, Nevşehir'de üretilen bir torpido bakım kremi. E, biz de bunu test edelim. Üzerinde nanoteknoloji yazıyor. Şöyle göstereyim. yüz elli gramlık bir ürün. E, bunun bir testini yapalım. Dayanımı ne kadar sürer onu bilemiyorum. E, ama genelde Newmix'in ürünleri, hani objektif olmak gerekirse, mesela far temizleyicisi yüzde elli, yüzde altmış, hatta yüzde yetmiş civarında diyeyim ben size, yüzde yetmiş civarında iş gördü. Ee, diğer özellikle Newmix'in e, lastik parlatıcıları falan da güzel. Birkaç testlerini yaptık. Onları gösterdik. Şimdi de e, Newmix'in torpido parlatıcısını, daha doğrusu torpido bakım kremini bir uygulayalım aracımıza. E, Volkswagen Jetta aracımız. Bunun üzerinde uygulayacağım şu torpidonun üzerinde. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Torpidomuz şu an temiz ama ben bunu gene sizlere anlatmak için e, üzerinde yazan kullanım talimatında e, torpidonun tozsuz bir yüzey olması gerekiyor. Zaten bütün uygulanacak olan ürünlerde bu böyledir. Değişmez kural. Biz yine de bir gene tozunu şöyle bir şey yapalım. Alalım. Torpidomuz temiz. E, kızgın güneş altında kullanmayın. Torpido çok sıcakken kullanmayın. Şu an akşam saatleri olduğu için biz bu şekilde şey yapıyoruz. Kullanıyoruz. Şimdi hep beraber gelin sizle beraber kapağını açalım. Vay anam vay, kapağı da ne sağlammış lan. Yanında bantlar var. Ben, ben de sizinle beraber ilk defa açıyorum ürünü ha. Bu arada. Kapağı açılır zannettim, açılmadı. Şöyle bir e, bıçak yardımıyla bantı keselim. Çok güzel paketlemişler. Kapak akmasın akmasın diye herhalde. Biz de testimizi yapalım. Şöyle bantı da çok güzel şey yapmışlar, sarmışlar. Yani sıkı sıkıya bantlanmış. Şey, fazla bantlarını alalım. Evet, şu an bandı söküyorum arkadaşlar. Bayağı sağlam bantlamışlar. Sağ olsunlar, dökülmesin diye bizleri düşünmüşler. Şöyle kapağını bir açalım. Evet. Böyle krem şeklinde görmüş olduğunuz gibi bir ürün. Ee, bunu temiz bir sünger yardımıyla araca yedirin diyor. Kokusu değişik bir kokusu var. Kötü de diyemem. Çok çok iyi de diyemem. Kapağın üzerinde de bulaşmış, biraz çalkalanmış galiba. Onu da alalım şöyle. Arabanın torpidosuna bakım kremini yedirelim. Badem yağı gibi kokuyor birazcık ha. Şöyle şöyle ufak ufak damlalar halinde. Yani yüz elli gram bir ürün ne kadar etkili olur onun orasını açıkçası ben de bilmiyorum. Ama şöyle sürdüğüm yerde anında bir renk değişimi gözlemleyebiliyorum şu an için.
Torpidonun hepsine şu ön tarafa komple uygulayalım bakalım. Temiz bir sünger yardımıyla.
Sünger zaten beraberinde geliyor değil mi?
Evet, sünger yanında beraberinde geliyor. Şimdi benim için bu, bu tip şeylerde arkadaşlar en önemli konuyu söylemek istiyorum. Ee, koruma tabii çok önemli. Onda hemfikiriz. Ama e, şu yüzey yağlı yüzey bırakıyor mu bırakmıyor mu onun hakkında e, şey değiliz. Şu an renk olaraktan şöyle söyleyeyim sizlere. Torpidomuz zaten bizim bakımlı genelde temiz. Ama renk olaraktan şu an e, bir kademe daha orijinal renge yaklaştırdı. E, eski nazaran. Onu da şöyle yapabiliriz. Olmazsa şu direksiyon simidimizin üzerinde ben bir, bir kısma süreyim. E, gösterebilirsek ben buradan çıplak gözle rahat görebiliyorum. Şöyle bir kısma süreceğim arkadaşlar. Bir kısma sürmeyeceğim. Onu da şu şekilde zaten herhalde çok bariz bir şekilde aradaki fark belli oluyordur. Birazcık dursun bu şekilde. Daha sonra üzerinden gene bezle geçmeyi planlıyorum. Biraz buraya şey sürdük. Zaten arasındaki renk farkını görebiliyorsunuzdur muhtemelen. Bariz bir şekilde. E, deriyi e, besleyici özelliği olduğunu düşünüyorum. Plastik aksamların üzerinde de bir koruyuculuk e, yaptığını düşünüyorum. Çünkü genelde diğer ürünlerle kıyasladığımız zaman hani e, şey anlamda söylüyorum. Fiyat performans anlamında e, güzel bir ürün olabileceğini düşünüyorum. Çünkü diğer ürünleri kullandım. Onlar hakikaten e, lastik parlatıcı üç hafta falan kadar aracın üzerinde kaldı. Bunların testlerini yaptık. Bu üründen de e, bir beklentim var. Bakalım. E, şeyini tam olarak bilmiyorum. Kaç gün kalır aracın üzerinde, etkisi nedir ne değildir. Tam olarak onun hakkında kesin bilgiye sahip değilim. Şurayı biz bezle silelim şeyi kabaca. Bak, bezle sildiğimiz halde bile zaten aradaki parlaklık şey yapıyor değil mi? Fark ediyor arkadaşlar. Ben burada çıplak gözle görüyorum şu ikisinin arasındaki yer. Evet, sürtünmeyle yağlı tabaka bırakmıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Direksiyon simidinde rahatlıkla kullanabilirsiniz ama bu çevrelerde genelde bu tip ürünler pek tavsiye edilmez direksiyon çevrelerinde ama şu orta göbekte de yağlı bir etki bırakmadı. Şöyle bakacak olursanız renk olarak bir ton rengini daha iyi hale getirdi. Ya bizim için önemli olan korumaya alması ve rengi şey yapması. Mesela burası bayağı e, bu suni deri gibi bir malzeme olduğu için e, süngerimiz bir tabaka, öyle söyleyeyim size. Bizim siyah direkt sert plastik denen değil. E, burada şu an burası direkt orayı emdi. Sanki e, nasıl söyleyeyim böyle vakumladı içerisine. Birazcık daha sürmek istiyorum buraya. Çünkü bildiğin sürdüğüm yer vakum attı. Sanki içine emdi gitti. Birazcık bol sürelim. Elimizi korkak alıştırmayalım. Heh, şöyle. Gönül rahatlığıyla. Şuralar hep sürük zaten. Güneşte çatlamayı engellemek için kullanılabilir.
Evet. Zaten şu karşı göz görebiliyor musunuz? Orada zaten direkt sürüp, sürüp ve sürmediğimiz yer direkt belli oldu. Ee, renk olarak bir şeylik yaptı. Şuraya gene bir sileyim arkadaşlar. Burayı plastik aksamlar rengini düzeltti ha. Fark ettin mi? Birazcık bulaştırdık oraya ama orada temizledi ha.
Evet.
Ha, bu şekilde bakacak olursak ilk izlenim olaraktan güzel. Yağlı bir tabaka bırakmaması çapası e, nanoteknoloji bir ürün olduğu iddia ediliyor. Muhtemelen su itici özelliği de olabilir üründe. E, bu şekilde ürünün kutusuyla beraber yanında süngeri de gönderiyorlar. yüz elli gram bakım kremi. Şöyle tekrar kapağını da kapatalım. Süngeri de burada. Sizler için bunu test ettik. Göstermeye çalıştık. İnşallah video faydalı olmuştur. Ee, bana sorarsanız benim tavsiyem e, denemenizi öneririm. Niye diyeceksiniz? Ee, yağlı bir tabaka bırakmadığı için gerçekten benim için en önemli noktadan bir tanesi odur. Ee, koruyuculuğu da muhtemelen iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, şey olaraktan nasıl söyleyeyim ben size? Ee, yerli ürünler arasında e, kendisini ispatlamış bir ürün olduğunu düşünüyorum Newmix'in. Hani burada e, herhangi bir reklam olaraktan veyahut da kimseye övüp övme olarak değil. Hakikaten ürünün kullandığım için şey yaptım. Bunları size söylüyorum. Farklı tarzda ürünler de elime geçerse testlerini yapacağım. Objektif bir şekilde sizlere yayınlamaya çalışacağım. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah video faydalı olmuştur. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, tavsiye etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.